bana bakın ikizler. haberim size bir işim düştü. Emredersiniz Şimdi bu Fatih var yani ya bizim davan. He. Ha bir de Zeynep var hani benim kızım. He. Ha bunlar benden habersiz bir dolap çeviriyorlar. Ben bunu anlamıyorum. Bu zannedersin, Artan'la ilgili. He biliyorum. Ula ben bilmiyorum bunu. Sizler de biliyorsunuz. Şey şimdi reisçim şöyle ki. <laughs> bu Ertan var ya bu Ertan. Bildiğimiz Ertan. Artık bu bildiğimiz Ertan. Da, Mahmut oldu da. Sen ne diyorsun da? Nasıl oldu? Aa şey Kamil'cim... ...acaba onlar anlatmadıysa bir bildikleri vardır. Biz de hiç karıştırmasak mı diyorum ha? Kardeşim ben reisimden bu zamana kadar ne zaman bir şey sakladım da... ...ben senden hiçbir şey saklar mıyım da? Yok. Ee, ya ne oldu biliyor musun? Bu şey var ya Fatih bizim Fatih. Ertan'ı dövdü da. Ya ne? Fatih mi dövdü Ertan'ı? Vallahi dövmüş da. Eşek Sultan gelinceye kadar dövmüş. Öyle mi dövmüş ki hafızasını kaybetmiş bizim Ertan. Ne demek doğru söyleymiş. Eline sağlık. Peki... Şimdi bana söyleyin bakayım. Nerede o serseri herif? Aa biz bilmiyoruz ki. Nasıl bilmiyoruz da? Nasıl bilmiyoruz? Fatih tutmuş bunun elinden her yere götürüyor da. Ertan'ı yanından ayırmıyor. Çenen çekilsin Kamil. Lan bana bakın. O herifi bulup bana getireceksin. Tamam getir olsun. Aa yeter ama Kamil ya yeter. Burası öyle oluyor da. Şey reisim. Ya kusura bakma da biz artık Fatih'in adamları sayılırız. Ya sonuçta o bizi işe aldı, ekmeğimizi de o veriyor. Yani Fatih ihanet edemeyiz, bize yakışmaz. Ulan ya sen ne biçim konuşuyorsun? Ulan sizi kim buldu? Kim yetiştirdi ha? Ha sizi ben yetiştirdim de siz benim adamımsınız. Ölünceye kadar da benim adamı kalacaksınız. Neden düşündün Hadi bakalım, şimdi gideceksiniz. Fatih'i takip edeceksiniz. O herifi de bu akşam yakalayıp bana getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı reis. Haydi, yaylanma. Hadi bakalım, yalan. Yalla la Mı? Olur hayatım. Oh. Ay Fatih ne niyetinde getirdin bizi buraya? Ne zamandır çıkmıyordun? Hakikaten kanka ya. Ne zamandır çıkmıyorduk dışarı? Ne zamandır çıkmıyordun? Bilmem hatırlamıyorum ki. <gülüyor> ha. <gülüyor> Neyse canım şimdi birlikteyiz ya. Sen, ben, Fatih. Ben kalmayacağım, kaçıyorum. Kanka nereye kaçıyorsun ya? Daha yeni geldik. Dur. Ya biliyorsunuz işte, Zeynep hamile. Midesi bulanıyor falan. Başka bir sefer birlikte yaparız. Ay geçmiş olsun. Kıyamam. Hı, hmm, kıyamazsın. <laughs> Doğru ya. Zeynep yenge evde yalnız. Sen hiç bekletme bence yengeyi. Ayıp olmasın. Kalk git. Tamam. O zaman size iyi eğlenceler. Birbirinize emanetsiniz ha. Hadi kaçtım mı Kanka olur. ben seni geçireyim. Geliyorum hadi. Kanka, kanka. Ha? Ee, ben bu akşam biraz geç gelebilirim, haberin olsun. Anlarsın ya. Gelme sen. Yani gelme derken, manyak mısın oğlum? Yani ben olsam gelmezdim. Kanka. Hatta sen şunu da al. Yok kanka, vallahi ama. Olur mu canım? Kankayız biz, al. Gelme, hadi. Kamil. Bu da ikinci işaretti işte. Az kalsın Fatih'e yakalanıyorduk. Hadi yol yakınken dönelim vazgeçelim ya. Nereye vazgeçiyorsun kardeşim? Hazır Ertan'ı yalnız yakalamışız orada. Tutalım götürelim işte daha. Hadi yürü gidelim. Ne oluyor lan? Hop. Beyefendi nereye giriyorsunuz? Bara gireceğiz kardeşim. Nasıl giremezsiniz buraya? Dön dedi lan. Ulan dön nedir? Kusura bakmayın. Yürü Kamil, yürü. Cahilsin, cahilsin. İyi de tam ne durdu kardeşim? Allah Allah. Bara girerken yanında bir kadın olması gerekir. Ona da dam denir işte. Stadyum mu oğlum burası? Böyle elini konu sallaya sallaya sap gibi giresin. İyi de Fatihlerden ile sağ Ya ne bileyim nasıl girdilerse girdiler işte. E ne edeceğiz kardeşim şimdi? Vazgeçeceğiz Kamil, vazgeçeceğiz. Bak, aha bu da üçüncü işaret işte. Bak başımıza taş yağacak ha. Ölürüm de vazgeçmem kardeşim, ölürüm de vazgeçmem. Madem onlar orada çıkmalarını bekleyeceğiz. Ben reisime ihanet etmem. Ulan niye anlamıyor? Ya bizim reisimiz artık Fatih ekmeğimizi o veriyor. Yok kardeşim ya. Benim tek reisi var o da Şevket Reis. Başka reis tanımam. Bir de yedek reisi var o da Zeynep Reis. Onlardan başka reis tanımıyorum da. Of! Of! Ya kardeşim durmayın mekanın önünde. Hadi basın gidin buradan ya. Kardeşim bizi içeri almadın. Biz de burada arkadaşımızı bekliyoruz da. Hayret bir şey ya. Reis arıydı. Hey, alo reis. Kamil, ne ettiniz? Yakaladınız mı artladı köpeğini? Ya ağımıza attık, balığın düşmesini bekliyoruz. Birazdan daha da. Abi, o zaman yakalar yakalamaz getirin onu buraya. Haydi bakayım, selametle. Tamam reis. Hiç düşündün mü acaba o koca balığı nasıl yakalayacağım diye, ha? Ula bundan kolay ne var da? Bundan kolay ne var? Bayıltacağız, yakalayacağız. Esas sen söyle bakalım, benim namusum değilmiş. Ha, söylüyorum. Fatih'e ihanet etmeyeceğim, seninle değilim, eminim. Son kararım, hadi sana kolay gelsin kardeşim, tamam mı? Ulan! Şaka mı bu ya? Kimi sevsek başkasına gidiyor, kime baksak başkasına varıyor. Bu ne ya, bu ne? Ya kafana kardeşim, kendisi kaybeder. Kaybedecek, kaybedecek. Sen neyim Kamil? Kaçalım şunu. Allah'ım mi diyorsun? Doğru yolu buldun yani ha? Buldum buldum. E, şimdi nasıl edeceğiz? Daha nedir plan? Balık bir kere iki oldu daha görmeyeyim musun ha? Al şunu şimdi ha. Bunu da al. Ha, ne yapacağız biliyorsun? Sen şimdi arkalarından dolaşacaksın. Ben önlerinden usulca yaklaşacağım. Ondan sonra böyle ağızlarına bunu tıkayacağım. Bayıltacağım düşecekler hey! ondan sonra her tanı götüreceğiz. Da, karıyı ne edeceğiz lan? Ha, aman onu da denize geri salarız olur biter. Derune, en derune diyorsun. Aa, yok yok yok, o manada demiyorum canım. Öyle bayılsın kalsın. Aman beni şu kadarcık düşünmemiş, ben mi onu düşüneceğim? Hadi yürü yürü. Hadi gidelim. İyi <laughs> <laughs> kafayı ya. <laughs> değil mi Cansu? <laughs> değil mi? Ben böyle değişiyorum. Cansu, çok hoş bir elin varmış. Bir kahve içmek ister misin? Senin gibi bir kadına nasıl hayır diyebilirim ki? <laughs> Hadi olsun Kardeşim. Gir zekalı. Kardeşim. Kardeşim. Bak yanlış bana tuttum da. Resme ne diyeceğim? Cevap. Uyan kardeşim. Ulan öldü mü daha? Kalk Cevap. Kalk kardeşim. Kalk. Kalk da. Hadi Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.